Ali Osman abi de şeye kızıyor ya. Sigara içerken video atıyorum ya.
<laughs> Kötü örnek diye.
He, kötü örnek diyor bana.
Evet arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz Ankara'da T T I Combat'ı ilk alan iki kişiden biri benim. Aldığımdan beri de aktif bir şekilde yoğun olarak kullanıyorum. Diğer arkadaşımız da S F T Pro'su aldığından beri yoğun şekilde kullanıyor. Kendi aramızda ufak bir kıyasa gireceğiz. S F T Pro ve T T I Combat arasındaki farklara dair.
Evet. Sen nasıl uygun görürsen abi.
Of, çok güzel oldu.
Arkadaşlar omzum bir miktar e, rahatsız olduğu için e, performansımı etki edebilir. O yüzden mazur görün. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar şimdi S F T Pro ve T T I Combat'la eş zamanlı atış yapacağız ki silahlardaki benzer şahlanmalar, duruş, silahların görüntüsü konusunda da bir miktar bilgi sağlamış olabilelim. Olabilir. <laughs> Evet, hazır. Süre geliyor. Bu arada bütün boş kovanlarını ben yedim. <laughs>
Özür dilerim abi.
Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar az önce beraber atışlarını da gerçekleştirdik. Şundan bahsedeceğiz. Ben kendi silahımda alırken neye dikkat ettim, neyini seviyorum. Kardeşimiz kendi silahında neyini seviyor, onlardan bahsedeceğiz. Şimdi ben T T I'yi almaktaki en ilk, e, önceliğim kozmetik görüntüsü oldu. Kendinden bir kompansatörünün olması, kesimleri, silahın hattı, rengi vesairesi derken beni cezbettiği için aldım. Aldıktan sonra kullanıp atışta da şunu fark ettim. Tetik hassasiyeti, hassasiyeti çok güzel. E, kompansatör gerçekten etkiliyor ve sorun yaşayanların aksine ben silahımda hiç sorun yaşamadım. Binlerce atım gerçekleştirdim ve hiçbir problemle de karşılaşmadım.
Evet. E, ben de S F T Pro kullanıyorum. E, S F T Pro'yu tercih etmemdeki en büyük sebeplerden biri e, bu tabancalar abi yeni çıkarken e, sürekli yani özellik olarak ya mesela atıyorum bir tetik istiyorsun mesela, tetik koyup piyasaya bir tabanca çıkıyordu.
Evet.
E, atıyorum ondan sonra magwell koyuyorlar. Ondan sonra işte optik kesimi için e, yuva açıyorlar. Öyle öyle piyasaya sunuyorlardı. En son bu S F T Pro çıktığında e, hem namlusu dişli, hem optik kesimine haiz, hem görüntü itibariyle güzel. E, bir tam taşıma tabancası olmasa bile taşınabilecek seviyede olduğunu düşündüğüm için S F T Pro'yu tercih ettim.
Evet.
Ya ondan başka dişli namlu üreten bir, e, dişli namlu olan bir tabanca yoktu piyasada o zaman.
Evet, aynen S F T Pro öncülük etti bu konuda.
Yani, yani görünce direkt abi aldık kaptık yani kullanıyoruz.
Aynen.
E, bir miktar şey değil bu. E, T T I Combat'taki gibi kabzasının, e, şeyi tutuşu kavraması ona göre birazcık daha zayıf kalıyor ama, e, atış performansı açısından yani farklı şekillerde T T I Combat'a yakın olduğunu düşünüyorum yani.
Evet, çok bariz farklılıklar yok. Sadece ben şunu eklemek isterim.
Evet.
T T I Combat olsun, S F T Pro olsun, benim nazarımda şahsi görüştür bu. Günlük taşımada bence çok kullanışlı değil. Özellikle appendix kılıflarda falan kullanmak için çok uygun değil. Onun yerine daha mikro silahlar günlük taşımada çok daha iyi hissettiriyor benim için ki, e, ben bir süredir zaten günlükte M C dokuz tak kullanıyorum. Kendisi de günlükte, e, Prime'da kullandığı oluyor ama kendisi arkadaşımız daha büyük silahları günlükte de taşıyabilecek bir performansta takdir ediyorum kendisinde. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim abi. Ya ben bunu günlük olarak, e, taşıdım. Nasıl taşıdım? O zaman abi Modlite yoktu altında bunun.
Evet.
E, Enforce vardı Wild iki modeli. Pars Taktik sağ olsun güzel bir apandis taşıma kılıf yapmıştı. Onunla beraber taşıyordum mesela. Ya, e, kılıf güzel olunca taşıyabiliyorsun abi ya.
Evet, evet, kesinlikle.
Kılıfın ergonomisi çok önemli.
Kesinlikle kılıf çok önemli. Taşımada kılıf çok önemli.
Evet.
Söyleyeceklerimiz şu an için bu kadar.
Bu kadar.
Şimdi bir de S F T Pro ile aynı şekilde bir atış yapalım. Silah alabilir miyim kılıfla beraber?
Yani buyur abi. Silah dolu abi.
Tamamdır. Safariland görev kılıfımız. Silahımız dolu.
Abi bir de benim makineyle atabilir miyim? O bir de onun tadına bakayım.
Tabii ki.
Tam karşılaştırmasını güzel yapabilelim.
Evet, şarjörün dolu.
Tamam abi, buyur.
Hazır.
Hazırım abi.
Evet, şimdi arkadaşlar çıkar abim sen de silahını. Ee, kendisi S F T Pro'nun üzerinde beş yüz dokuz T'sini kullanıyor. Ben de bir süre öncesine kadar beş yüz dokuz T kullanmaya devam ediyordum. Ara ara değişiklik yapıyoruz. Şu an üç E'nin A bir X modeli var. Optikler arasında kıyasa girersek e, benzer özelliklerde, yani Akro'ya biraz daha benzetilen bir tık daha büyük bir optik, kapalı optik ikisi de. Eksi olarak söyleyebileceğim üç E firmasına Holosun'la kıyasladığımızda tek nokta nişangahında gündüz ışığında parlaklığı birazcık daha Holosun'a göre zayıf kalıyor. Onun dışında sıfırlamaları, dayanımları genel manada güzel. Bir de silahım epeyce bir kirli. Bin küsür tane atış yaptım. Silah temizlemedim henüz. Çok sık silah temiz, çok sık silah temizlemeyi sevmiyorum.
Nasıl ya? Öyle abi öyle atar mı ya? Bin tane Allah, temizlemen lazım on atışta bir.
Vallahi arkadaşlar her türlü pisliğini ispatlayabiliriz yani. Dediğim gibi çok sık silah temizleyen birisi değilim. Sorun da yaşamıyorum. Senin özellikle Holosun'la ilgili söyleyeceğin, sen benden daha uzun süredir kullanıyorsun. Nedir yorumların?
Abi Holosun e, optiklerinden ben genel manada çok memnunum. Fiyat performans manasında e, Türkiye'de ya Türkiye Türkiye şartlarında elde edebileceğiniz en güzel optiklerden biri olduğunu düşünüyorum. Aynen, ulaşabileceğimiz en güzel optiklerden biri olduğunu düşünüyorum.
Ulaşabileceğimiz, evet.
E, yerli malı muadili olan e, optikleri de kullandık ama e, yani gerekli performansı gösteremediklerini düşünüyorum. Yani bir şey güzelse diğerinde bir orantısızlık var. Yani bir atıyorum e, nişan alırken e, üzerindeki o article'ın e, parlaklığı iyi oluyor ama sıfırlama tutmuyor ya da ne bileyim e, pil ömrü kısa oluyor.
Evet, evet.
Ama ve, heh, hepsini genel olarak ele aldığımızda dayanım konusunda e, gerçekten Holosun'un optikleri de yani çok iyi.
Benzer sorunlar olabiliyor. Aynen. Şimdi ben de e, M C dokuzumda da E P S Ker'i kullanıyorum. E P S Ker'i ilk aldığım optik benim bu arada. Red Dot'a ilk başladığım optik. E, dayanımı, sağlamlığı, pil ömrü gerçekten başarılı. Aklıma gelmişken üç E'de bir de şu konu var. Bu muhtemelen nişangah yüksekliğiyle de alakalı olabilir. Eğer ki mekanik gez arpacığa göre sıfırladığımızda dot daha aşağıda kalıyor. Yani bildiğim kadarıyla Akro kullanıcılarında böyle bir sorun yok. Mesela Holosun beş yüz dokuz T'de de aynı nişangahı kullandığımda böyle bir sorun yok. Ama üç E'deki A bir X'e geçtiğimde normal e, nişangahımla dotu sıfırladığımda dot bir tık daha aşağıda görüyor. Bu da benim için rahatsız edici. Yani mekanik gez arpacığın altında kalıyor dot. Biraz huzursuz ediyor.
Evet.
Kapatabiliriz istersen.
Temas.
<clears throat> Temas. İnanılmaz haşmetli bir video oldu.
Bu sefer şu daha akıcı bir görüntü yakaladı bence.
Ya şu an tamamen boşa hava attım bana. Gereksiz bir hareket. Hepsini vurmam falan. Parçala Behçet.
Açtım abi. Aman aman. Açık büfe.
Adamlar bununla film çekiyor.
Sterling. Oğlum adam alıyor mu buradan?
Alıyorum şu an.
Şimdi arkadaşlar birkaç video çekimi yaptık. Burada amacımız şuydu. Baskı altında hem silahların hem de bizim nasıl reaksiyonlar verdiğimiz, nelerde zorlandığımız. Çünkü üçüncü bir göz olarak dışarıdan izlediğimizde kendi hatalarımızı, tabancadaki kusurları veyahut yolumuzu, izlenimimizi daha iyi görebiliyoruz. Onun dışında sabah da belirttim. Yani benim T T I Combat'ı ben en az bin küsur atım olmuştu, temizlememiştim. Bugün de yine sekiz yüz dokuz yüz adet atım yaptık. Bol bol atıyoruz. Hala hiçbir tutukluk yok. Yani ben kendi kendime silahıma da nazar etmek istemiyorum ama çok iyi performans sergiliyor. Kendi adıma ben çok memnunum. Çok güzel atışlar, çok güzel görüntüler yakaladık.
Ee, bize çok büyük destek verdi bugün. Onun sayesinde bugün buradayız. Sağ olsun.
Teşekkür ederim abi.
Te- teşekkür ediyorum desene ama.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bak ya. Ko- konuşmuyor. Konuşunca da konuşunca da mı ortaya çıkıyor kimliğin?
Yani heh, evet. <laughs> Yok abi. E, S F T Pro da abi çok güzel performans gösterdi. E, zaten beklediğimiz e, şeylerdi yani. Herhangi bir aksi yönde bir şey beklemiyorduk.
Evet.
Herhangi bir sıkıntı yaşamadı. Tutukluk yapmadılar. Gerçekten Canik'in benchmark'ı diyebileceğimiz iki modeli yine.
Evet.
E, tam boyu klasmanda e, rakibi pek yok gibi şu anda.
Şimdi bir de şunu belirtelim. Bazı arkadaşlarımız çok hoş olmuyor.
Evet. <laughs> Ama buralara girmeseydi fazla.
Sevmiyorum ben. Kime adam diyorum ya.
Lan.
Ben bilmiyorum sanki. Güzel, verimli bir gündü.
Ee, evet, güzel bir gün oldu. <laughs> Biraz yorucu bir gün oldu ama.
Evet, gerçekten senin de omzun sakat olduğu halde gerçekten şey yaptık.
Evet.
Artık e, silahı kavramaktan birazcık da kuvvet uyguladığımız için hem kirlendik hem de artık ellerimiz e, deforme oldu yani.
Evet.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim abi. Saygılarımı sunarım.
<laughs> Eyvallah.
O son kapanışı yapabiliriz, teşekkürler kısmı.
Yeniden mi çekiyorsun?
Ne, ne diyeceğiz ama?
Fluları da o yüzden.
Hı?
Flu yaptı da o yüzden.
Hı.
Ne, ne yapayım yani? Ne istiyorsun?
Kapanış abi. Teşekkür ederim.
Abi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Eline ayağına sağlık. İyi ki geldin.
Senin de eline sağlık.
Geldin. <laughs> Lokasyon verdim bilerek.
Sil lan şunu.
<laughs>
Keseriz onu, sıkıntı yok.
Tamam.
Lokasyon verdim bilerek.
Niye öyle bir şey yaptın abi?
Ya oğlum ama bizim elimizin altında. <laughs> Kamera bizde. Atilla'ya güvenmiyorsan söyle.
<laughs> Güveniyorum.
He.
Şöyle kapanış bir video. Oy. Gerçekten zorlayıcı oluyor. Canik Prime.